Arkadaşlar öncelikle online iddaa nokta net adresini tanıtıyoruz. YouTube'da yorum kısmında sitemizin adresi vardır. Burada biz sadece ziyaretçilerimize e, iddaa veya herhangi bir oyun şekillerinin nasıl oynandığını göstermekteyiz. E, firmaların reklamını yapmıyoruz. Herhangi bir telif hakkı yememek için. Sadece kendi sitemizin reklamını yapıyoruz. Mesela kaleme aldığımız bir site Bets on firması var. Oldukça eski köklü bir site. İçine girdiğimiz zaman hangi yılda kurulduğunu, adresini, güncel bilgilerini, site hakkında geniş uzun makaleyi, yani siteyi birebir siz nasıl tanımak istiyorsanız o şekilde yazdığımızı net olarak görebilirsiniz. İnceleme yapabilirsiniz, puan verebilirsiniz. Yani bu sitenin ideal olup olmadığına siz de karar verebilirsiniz girmeden önce. Direkt giriş yapmak için butona basmanız yeterli. İyi eğlenceler.